En sık gördüğünüz göz rahatsızlığı nedir diye soracak olursanız eğer bunun cevabı muhtemelen göz kuruluğu. Gerek çağımızın vazgeçilmezi dijital ekranların yoğun kullanımı, gerekse de klimanın altında çalışmak, kaloriferin yanında oturmak gibi bazı ortamsal risk faktörleri, kontak lens kullanımı ya da sistemik hastalıklara ya da kullandığımız ilaçlara bağlı gözümüzde göz kuruluğu çıkabilmekte. Göz kuruluğunun en sık görülen semptomları gözlerde yanma, batma, zaman zaman sulanma, bulanık görme, kızarıklık ve yorgunluk gibi hisler. Bazen hastalarımız bize doktor hanım sanki gözlerimin uykusu var da kapanmak istiyor derler. Göz kuruluğunun tedavisi basamak basamaktır. Sizin şikayetlerinize göre doğru değerlendirilip göz kuruluğunuzun seviyesi ortaya konduktan sonra uygun tedavinin vakit kaybetmeden başlanması gerekir. Eğer sizin de göz kuruluğuna bağlı bazı şikayetleriniz varsa lütfen zaman kaybetmeden uzman bir göz hekimine görünün. Sağlıklı günler.